Evet arkadaşlar, saat üç oldu. İkizlerimiz Tuğra ile Buğra sahura kalkmak istediler. Onları şimdi sahura kaldıracağız. Davul eşliğinde kulaklarının dibinde çalacağız. Bakalım ne tepki verecekler. Hep beraber izleyelim. Evet. Evet gençler, hadi bakalım sahura. Alo. Hadi sahura. Kalk bakalım hadi. Hadi bakalım. Hadi Tuğra kalk bakalım. Buğra hadi kalk. İstiyordunuz ya. Sahura kalkalım sahura. Hadi bakalım sahura.
Baba!
Hadi kalk. Kalk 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 kalk. Hayır hadi kalk, sahur vakti geçiyor. Hadi sahur vakti geçiyor. Evet. Hadi.
Ne yapacağız ki?
Sahura hadi bakalım. Hadi kalk bakalım. Kalk bakalım. Bak saat üç oldu. Hadi.
Hadi devam çekeceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalkamıyorlar. Her akşam kalkmak istiyoruz ama görüyorsun kalkamıyorlar işte.
Ya baba ya.
Yatıyorlar burada. Sonra baba beni neden kaldırmıyor? Hadi kalk bakalım. Hadi kalk. Hadi. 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 Evet. Evet arkadaşları sahura kaldırdık. Yer sofrası kurduk. Beraber. Tuğra, Buğra şu anda var güçleriyle yemeye çalışıyorlar. Anneleri onlara ekmek yaptı. Mesela Tuğra'mız. Nasıl bir duygu Tuğra?
Aynı.
Aynı derken kalkmak nasıl?
Aynı aynı.
Her zamanki gibi. Buğra. Buğra tipik e, sahura kalkan, kalkamayan bir tip gibi durdu ama şu anda yiyoruz. Bütün gün böyle küçük küçük çekeceğiz, bakacağız durumlarına. Değil mi? Hadi afiyet olsun. Evet arkadaşlar, e, orucumuza başlamıştık. Sahuru çektik. Sahurda yediğimiz yemekleri çektik. Şu anda saat iki buçuk, öğlen vaktini geçti. Tabi açlık yavaş yavaş beyne doğru noktalar vurmaya başladı. Halimizi görelim. Buğra Efendi e, su koyvermiş durumda. Buğra, neler hissediyorsun şu anda?
Yemekleri
Yemekleri düşünüyorsun. E, nasıl geçiyor? Zor mu? Senin yaşında tutacak, tutacak arkadaşlara tavsiyelerin nelerdir?
yavaş geçiyor hiç. on üç yaşında tutun.
Nasıl? on üç yaşında. Sen kaç yaşındaydın?
Olmuş.
on bir yaşındasın. Ne, böyle susuzluk mu hissediyorsun? Ne hissediyorsun? Açlık mı hissediyorsun?
Her şeye.
Peki sahurda sahur yemedim.
Midemin suyu yanıyor. Sonra, sonra yirmi beş tane kaşar yedim neredeyse. Çok yemek yedim ama
Ya, peki yemedik.
Yediklerimi ama yemediklerimi daha çok düşünüyorsun değil mi şu anda sahurda?
Evet, keşke hepsini yeseydim.
Peki açlıktan aç olan insanları şu anda hissedebiliyor musun?
Evet, hissediyorum.
Mesela sen şu anda gidip yemek yiyebilirsin ama açlıkta kıvranan insanlar şu anda yiyemiyor mesela Afrika'dakiler. Bunları orucun faydaları işte e, diğer insanların duygularını yaşayabilmek, paylaşabilmek. Tamam mı? Biraz daha dayanmanı istiyorum. Hadi bakalım.
Daha iftar yedi saat var.
Evet, şimdi diğer arkadaşa geçiyoruz. E, Tuğra. Tuğra biraz daha e, kendisi söylesin. Tuğra, nasıl hissediyorsun?
Ben yedim tutabiliyorum.
Tutabiliyorsun. Sen de yaşın kaçtı?
On, on.
on, on bir. Çünkü ikizdiniz değil mi? Sen kendi yaşıtlarına ilgili ne söylüyorsun? Neler tavsiye edersin? Kameralara sen.
Sahurda çok yemek yiyin.
Ha?
Sahurda çok yemek yiyin.
Sahurda çok yemek yiyin. Başka? Yani tutmalarını öneriyor musun arkadaşlarının bu yaşta? Zor mu oluyor? Kolay mı geçiyor? Nasıl?
Biraz zor, çok zor değil.
Biraz zor. Tabii şu anda saat saat şu anda iki gibi.
Bir de aileniz sizi sonra dışarı çıkarıyor.
Bakalım dört gibi, beş gibi ne yapacaklar? Gizli gizli mutfağa girenler çıkanlar olabilir. Kayıttayız. Hepsini göstereceğim. Sanırım bir tanesi mutfağa gitti. Arkadaşlar bakıyoruz şu an. Karıştır. Karıştırıyor. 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 Dayanamıyorsun. Hop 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 Buğra. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Hayırdır?
Acıktım.
Nasıl acıktım ya? Oruçluyuz dedik. Olur mu ama böyle bir şey ya?
Yapamıyorum.
Dayanacaksın, iradene sahip çıkacaksın. Kendini kontrol edeceksin. Öyle şeytan geldi hemen yiyeyim yok. Bana bak. Hadi geç. Yürü. Yürü. Şikayetçi seni. Evet arkadaşlar, orucumuzun son dakikaları, hava karardı. Ezan okunmak üzere. Bekliyoruz. Arkadaşlar kendi iradesine sahip çıktı. Şimdiye kadar bekledi. Kuşumuz da geldi. O da biz nereye? O oraya zaten. Evet, soframızı kurduk. Çorbalarımızı koyduk. Ezanı Muhammed'imizi bekliyoruz. Bugün Kadir Gecesi aynı zamanda. Ondan dolayı oruç tuttuk. Evet, nasıl geçti Tuğra?
Zor. Ee, son saatlerde çok zorlandım.
Çok zorlan. Son bir dakika kaldı. Mutlu musun? Başarmanın mutluluğu var mı sende? Yapabilme azmi.
Var.
Ha?
Evet.
Nasıl? Güzel mi?
İki, iki kere oruç tuttum.
Hı.
O da akşama iki kere akşama kadar oruç tuttum. O da ikinci oldu.
Bir, bir kere de tutarken melekler kandırmıştı.
Evet. <laughs> Çilek yedirttiler bana.
Değil mi? Çilek yediler.
Çilek yedim.
Evet, ezan okunmak üzere. Sen Buğra hemen.
Ben
Ee, çok susuz kaldım.
Elhamdülillah.
Ama şimdi başlayalım, sonra devam ederiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Önce duamızı edelim Tuğra'mız. Bize bir dua et. İçinden geçenleri söyle. Oku. Söyle içinden geçenleri. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen kabul eyle.
Kim söylesin?
Tuğra içinden geçenleri, bütün duaları söyle.
Ben söylüyorum.
Söyle ya. Ne iş yapıyorsun?
Ben söylüyorum o zaman.
Söyle.
Allah'ım biz şimdi yemek yiyoruz. Diğerleri de yemek yemeyi nasip et Allah'ım.
Amin.
Diğerleri de oruç tutup yesin. Ben bugün çok zorlandım. Herkes çok zorlandı. Onlar her gün bu acıyı çekiyorlar, yemek yememe acısını çekiyorlar. Onlara yemek ver, nimet ver Allah'ım.
Amin. Allah'ım tuttuğumuz oruçları kabul eyle ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Her